Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Size de Eylül ayında çiçeklerim ne durumda videosuyla geldim. Çünkü Temmuz ve Ağustos sıcaklarını atlattı çiçekler. Şimdi Eylül ayına girdi. Biraz havalar da serinledi sayılır, çok olmasa da. Ve son durumlarını da size göstermek istiyorum. Burada bir tane begonvilim var. Bu arada bu begonvilden iki taneydi. Ben satışta yaptığım için bir tanesini sattım. Gittiği yerde de sağlıkla büyüsün, çiçeklensin ve çiçeklenmeye başlayacağız. Ama bunların çiçeklenmesi için birazcık daha yoğun güneş görmesi lazım. Artık güneşli yere alabilirim. Birazdan da çiçekleri taşıyacağım. Taşıdıktan sonra ya da taşıma videosu da yine size çekebilirim. Burada kalanşo bitkim var. Kalanşolarım da çok iyi durumda. Bakın arkadaşlar. Güneşte durdurmadığım için, gölgeye aldığım için dinlenmeye geçtiler. Ama bunları da güneşe almayı düşünüyorum. E, taşıma videosu da yakında gelecek zaten. Bundan sonraki video büyük ihtimal çiçekleri taşıma videom olacaktır. Şurada da Kampria var. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Burada da bir Kampria orkidem var. Şunlar kartlaşmış orkideler arkadaşlar. Bakın yavrularım geliyor. Şunda da aynı şekilde yeni yeni taze yavrularımız geliyor. Şunlar kart kısımları. Tazeliyoruz. Çiçek açtığında da yine göreceğiz. Evet, burada uyku yoncamız var. Süs yoncası Oxalis. Şurada kalp kalbe karşı bitkim var. Şurada Atatürk çiçeğim var. Dibinde de yine bir kalanşom var. Ben böyle elime geçeni bazen kırılınca dikiyorum. Onlar da zaten hemen tutuyor. Burada da arkadaşlar Akimenes çiçeğim var. Akimenes hem açıyor hem geçiyor. Zamanı da artık geçiyor. Şurada da e, du, dua diyordum ya. Medinella bitkim var. Medinella'nın bakın çiçekleri geçti, artık döküyoruz. Ama kendisi gayet iyi durumda. Şuraya gelelim. Dikenler tacı çiçeklerim. Şurada bir tane minik dikim dikenler tacım var. Gelişmeye başladı. Bunlar şu an mesela çiçekli değiller. Ama güneşe aldığımda tekrar çiçeklenecekler. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Güneş aldıktan sonra nasıl çiçek, çiçeklendiklerini ilerleyen videolarda da yine göreceksiniz. Burada da yine dikenler tacı bitkilerim var. Şurada bir dikenler tacım var. Bu da yerli dikenler tacı. Bakın çiçekleniyoruz ama rengine bakın şunun. Açık pembe tonlarında ama güneşe aldığımda bunun rengi kıpkırmızı olacak. Bak şu da iyice rengini bıraktı. Şöyle yakından bakın göstereyim. Turuncu tonu aldı. Güneş gördükçe dikenler tacı bitkileri e, renklerini değiştiriyor. Koyulaşıyorlar. Şurada bir tane Rex begonyam var. Bunun da çiçeklenmesini bekliyorum. Şurada yine bir kalanşom var. Şöyle devam edelim.
Şurada Japon gülüm var bir tane. Burada da begonvillerim var arkadaşlar. Büyük boy begonvillerim. Şuradaki daha büyük ama şu dört yaşında, şu üç yaşında. Tabii bunları buduyorum. Uçlardan budadığım için daha bu kısa boyları. Sarmaşık begonvili bunlar. Şöyle devam ediyoruz. Kurdele çiçeğim de burada çok güzel, bakın yavrularımız geliyor. Tabii bunlar artık ayrılmaya başlanması gerekiyor aslında. Çoğaltıma geçirmem gerekiyor. Havalar da serinlemeye başladı. Üretimi de geçireceğim. Üretim videosuyla da yine karşınızda olacağım. Burada yine bir uyku yoncam var. Bu daha koyu renkli olan uyku yoncası arkadaşlar. Diğeri bordoydu. Bu böyle siyaha yakın bir uyku yoncası. Çiçeği de beyaz onun. Burada Cezayir menekşesi var. Ebruli yapraklı. Şurada yine bir Cezayir menekşem var. Şurada da daha büyük olan saksıda anaç Cezayir menekşem var. Şöyle devam edelim. Burada çok güzel bir yaprak güzelim var. Kıvır kıvır böyle pembeli renkli, yeşilli, beyazlı renk tonlarına sahip. Bunun yanında kardeş kardeş yaşayan bir deve tabanım var. Şurada da bir tane menekşem var. İyi sıcakları bu atlattı, Allah'tan sorun yaşamadık. Şurada Sedum sieboldi var. Şurada bir sukulentim var. Şurada yine bir sukulentim var. Şurada da arkadaşlar yılbaşı çiçeğim var. Anaç yılbaşı çiçeğim. Bu da çok güzel gelişti. Çiçeklendiğinde de yine göreceğiz inşallah. Şurada kiraz begonyam var. Kiraz begonyam açıyor. Bir yandan çiçekleniyor. Bir yandan geçiyoruz. Bir yandan yapraklanıyoruz. Bunun eski halini biliyorsunuzdur. Kel kalmıştı. Depremde hiçbir çöptü. Yaprağı bir tane bile yoktu ama toparlandık çok şükür. Burada çilli begonyam var. Şurada yine kendi diktiğim, şitillediğim, köklendirdiğim begonvillerim var. Şurada Madagaskar Yaseminim var. Bu Yaseminim de çok güzel gelişti arkadaşlar. Bu bayağı büyük. Tek kök bu aslında. Ben böyle sardırdım. Bu dört yaşında falan. Şurada da Cymbidium orkidem var. Evet, bu kısımları gösterdim. Şuraya geleceğim. Şurada ceylan gözü sardunya var. Suda köklendirdiğim. Şöyle göstereyim size. Köklenmeye başladık arkadaşlar. Bakın bu küçük olan, bu da köklendi ama şu büyük olan daha iyi köklendi. İşte köklerimiz daha da köklenmesi lazım. E çünkü bu boyda dikmeyi düşünüyorum. Kesmeyi düşünmüyorum. Çok iyi köklendiğinde geniş bir saksıya dikeceğim. Şurada öldüğünü sandığım kohleram var. Kohleram da böyle bir rizomundan bana verdi. Şurada da şöyle göstereyim bakın. Yeni yeni yavrularımız geliyor. E, bu orkide türü bambu orkidelerim. Bunları tekrar dikmiştim. Kartlaşmışlardı yeni yavrular vermesi için. Bunlar da yavrulamaya başladı. Şurada suda köklendirdiğim, şöyle göstereyim, bir tane yaprak güzelim var. Bakın çok güzel oldu kökleri.
Şurada da bir tane mum çiçeğim var. Mum çiçeğim de çok güzel köklendi. Bunlar dikime hazır, serinlikte geldi. Artık dikimini yapabilirim. Burada da yumurta kabuğu, muz kabuğu ve patates kabuğu var. Tabii bunları sonra karıştıracağım, bir güzel ezeceğim. Ondan sonra toprakla buluşturacağım. Gübre olacak arkadaşlar. Onun videosuyla da gelebilirim. Şöyle devam edelim şu kenardaki çiçeklere. Bu arada çiçeklerin satışını yaptığımı söylemiştim. Buradan da çiçekler gitti. Burada süsnarım vardı, gitti. Şöyle mine ile devam edelim. Bu mine çalı minesi ve böyle renk değiştiriyor. Şu an kıpkırmızı oldu. Kırmızı, sarılı bir renkti daha önce. Turuncusu. İki tane var burada. Diğeri açmamış. Şurada brilantım var. Brilantım da şöyle de göstereyim. Açmaya devam ediyoruz. Pembiş pembiş küçük küçük çiçeklerimiz var. Şurada bir ceylan gözü sardunyam var. Bu az önce gösterdiğim, köklendirdiğim sardunyanın devamı. Burada çöp vardı aslında. Bir değneği vardı. Bağlıydı ipe ve böyle bayağı büyüktü ama kırıldı. Ben de suya koydum. Şöyle devam edelim yine. Burada bir sardunyam var. Şurada sakız sardunya var. Burada da bir sardunyam daha vardı şu saksıda. Bu da satıldı arkadaşlar. Gittiği yerde sağlıkla büyüsün. Şunun rengini de göstereyim. Şurada da sardunyalarım var. Burada üç dört tane sardunya bir arada. Boylu sardunya. Şurada da yine şitillediğim ceylan gözlerim var. Tutacak bunlar da, bekliyorum. Şurada bir sardunyam daha var. Bu sardunyanın rengi de çok güzel. Şurada yakut çiçeklerim var. Şurada ortaya karışık bir sukulent ve kaktüs karışımım var. Kaktüs dediğim sadece leş kaktüsü karışık. Şunların diğerleri sukulent. Şurada da bir yılan kaktüsüm var. Burada da bir tane koca kafa kaktüs vardı. Bir de sepette bir kaktüsüm vardı. Onlar da satıldı arkadaşlar. Şurada bir tane atlasım var. Şurada yine bir yılan kaktüsüm var. Bu atlas da kılçık atlas dediğimiz. Şurada da bir karışık kaktüsüm var yine. Şurada da maviş kampanula çiçeğim var. Evet, buradaki çiçekler de bu kadar kaldı bana. Tabi satışlara yine devam arkadaşlar. Bunların bazıları yine satılacak. Gittikleri yerlerde dediğim gibi sağlıklı büyüsünler. Sahiplerine uğur getirsinler inşallah. Şöyle şu tarafa doğru geçeyim ve sizle vedalaşalım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla karşınızda olacağım. Kışlık çiçeklere geçiş yapacağız. Yeni yeni çiçekler gelecek ve size yeni yeni çiçeklerle tanıştıracağım. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.